Sana homekoworld oynamak yakışır.
Evet dostlar, bir videomdan daha hepinize merhaba. Evet, üstümüzdekileri gördüğünüz üzere güzel bir e, upgrade ve kırma videosu olacak. E, yedi tane Legendary Armor Chest geldi üstümüze. Ayrıca e, Weapon Chest'imiz var. E, yine bu en değerli kutumuz şu an için Crimson Chest'imiz. Ve bir, birkaç tane de B F taşları var. Bunları da kırıp şansımızı deneyeceğiz. Ve Fortify. Öncelikle Forty'yi kırdıralım. Bundan bir şey almayacağımıza garantisini veriyorum zaten. Şimdi bunlardan kıralım. Seriden bir videoya gir-, giriş oldu. Ama, e, biraz hızlanacağım. Çünkü çok fazla upgrade yapacağız. Çok fazla item kıracağız. E, bu şekilde ilerleyeceğiz. Ya bunların içinden bir tane Taurus Ararat bir şey alsak yani çok güzel olur. Özellikle, e, Ararat alırsak direkt zaten takacağım. Hiçbir şekilde satmak gibi düşüncem yok. Şimdi şu şekilde bunları da hemen çevirelim. Bildiğiniz üzere bunları çeviriyoruz. Gamble kupon olarak, e, kullanıyoruz arkadaşlar. Bunları, e, yapmanızı tavsiye ederim. En azından oradan bir K K C gibi bir, e, ufak da olsa, e, günün maliyetini çıkartıyor. Hani kullandığınız pottur veya buna benzer, e, ne diyeyim, Durat'tır, Red Pot'tur, bu şekilde, e, bunları bu arada çıkartıyor açıkçası. Şimdi, e, bunları kırdım. Bunların içinde mitrilleri zaten atacağız. Bunlar burada bir tek şu işe yaramıyor, bu işe yaramıyor. Bunu da basarız ya, sekiz olursa dokuz atarız. Şimdi seriden şunları kıralım. Bunun hepsi zaten Krowaz bildiğiniz üzere ve Stern atıyor. Hemen beş, dört, dört kıralım. Bir tane Stern dokuza ihtiyacımız var. Ee, B P bir arkadaşımıza. Şimdi dört daha kırdık. Şuradakileri şunu kullanacağız. K C ihtiyacımızı bir nevi bir nebze de kurtarıyor. Lightning'i sattık. Bunu satacağım. Burada kalkanları satacağım. Fire dursun. Lightning sattık. Şu bıçakları da satacağım. Çünkü artı dokuzu artık pazarda üç beş G B'ye satıyorlar. Şunları seriden bir V I P'e atayım. Şöyle yaptım. Tekrar devam ediyorum.
dört daha kırdım. Evet. En sevdiğim içerik Crimson'lar. yüz K C nedir ya? Biraz önce en eziğinden üç yüz elli aldık. Bu e, Nebiros benim peşimi bırakmıyor bildiğiniz üzere. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. E, Undef V F attı. Atsana oradan bir Raum, gidip sekiz dokuz yapalım. Şansımızı deneyelim standartlarımızı bozmadan. Şurayı bir düzenledim. Hemen e, yine teachingleri sattım. Buradan L R'leri de satıyorum. Evet. F R kalsın. F R kalıyor. L R'leri sattık. Buradan dört kırıyorum. Sonra üç kırıyorum. Sonra bir tane Undef Raum aldık. bir bir kıracağım. Son. Evet. Elimizden gelen bu yani. E, üstümüze gelenler gördüğünüz üzere otuz küsür tane kutu kırdık. üç tane e, Krowaz attı. Bunları da çevirmek istiyorum açıkçası. Ben yirmi beş emle çeviriyorduk bunları. Raum'u basacağım. Raum yedi sekiz, yani en azından sekiz olursa kullanırız A P olarak. Farm atıyorken bir yerde kullanırız. Şimdi şöyle ya hak dedim, yandı. Daha buradan bir almışlığımız yok ki hiç değişmiyor standartlarımız. Şunu çöp çöp atmayayım, şurada dursun. Şimdi şuradan stenleri alacağım. Deterleri alacağım. Bir upgrade yap. Başlıyorum arkadaşlar. Devam. Up. Tekrar devamını çekeceğim. Bir envanterimi düzenleyeceğim. Amil'in orada görüşmek üzere. Evet dostlar, Amil'in önüne geldim. Ee, e, üstüme mitrillerle birkaç şeyleri, staffları aldım. Lightning'leri de aldım. Bunları e, normalde basmayacaktım ama e, biraz upgrade olsun, yakmalık olarak kullanalım diye basacağım şu an. E, buradan istediğim açıkçası sekiz dokuz mitril. Yani e, mitril lazım. Bildiğiniz üzere sekiz mitril setimiz var bizim. Onları dokuz yapmak istiyorum veya yedi krova set istiyorum. Aradan onları çıkartayım düşüncesindeyim. Yani sekiz olursa mitriller dokuza Tirna ile atabilirim. Lightning sekiz geldi. Ya istemediğim item hani burnunuzun dibinde bitermiş ya. E, bu da öyle bir şey. Bu dokuz olsa on olsa on olsa satılır. Ama dokuzu da çok bir para edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Hemen bakalım. Art dokuzu ne kadarmış? Şöyle şurada pazar S C'mizi aldık.
Şöyle artı dokuz Fire Lightning kitap, yani dört G B'ye seli var. Biz bunu dokuza atacağız nasılsa. Şimdi şöyle envanterimi bir tur daha yeniledim. Şurada sekiz Lightning kitapla şöyle çekeyim. Evet, tekrar devam ediyorum. Evet. Şimdi bu sekiz oldu mu? Hayır, tabii ki olmadı. Buradan tekrar devam edeyim fire kitaplara. Sonrasında dört tane bunu yakacağım. Artık geçerse de geçer, geçmezse bunu yediye atacağım. Yine anvil aksiyonlu gördüğünüz üzere birileri daha basıyor. Yani e, geç artık. Sen geçer misin? Geçmedi. Bunu deneyeceğim. Yani e, sen biraz böyle bir geçersin diye düşündüm ama geçmedi. Yapacak bir şey yok. Devam arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, moralimizi bozmuyoruz. Çünkü hedefimiz dokuz sten. dokuz sten istiyoruz. Yani dokuz sten de basarız diye tahmin ediyorum. Şu sekiz de herhalde o dursun. Onu sonraki turda basacağım. Yani oradan da sekizler çıkacak illaki. sekizleri hep birlikte dokuz atacağız. Şimdi e, direkt V I P'imi atmıştım ben zaten. Şunları çekiyorum direkt üstüme. Evet, ikinci partiyi de bu şekilde hemen busumuzu kontrol edelim. Şurayı yeniledim. Buradan yedi on dört bir yirmi tane daha bus alalım. Üstümüzde dursun. Sonuç olarak bus lazım. Ya hak dedik, gitti. Yani deter dokuz olursa iş yapar mı? Yani yapabilir. Satılır en azından. Bir on G B'si var yani deter dokuzun en kötü. Keşke yayında olsaydım da slot alsaydım ya. Böyle bir bazen bir istiyor insan, şuradan bir slot verin demek geçiyor. Millet haho diyor, biz Anvil'e, Anvil bize yaslıyor ya. Anvil artık geçirir misin bir tanesini? Şöyle şunu aldım. Üstüme bir tane tin alacağım. Çünkü oradan bir tane stand sekiz olacak inanıyorum.
Artık geçer misin? Acaba çok mu hızlı basıyorum? Yani e, anvil bu yüzden mi bana vermiyor? Bir tane stand istiyorum sekiz, onu da dokuz istiyorum. Yani çok bir şey istemiyorum açıkçası. Millet artı ona çıkıyor, artı ona atıyor, geçiyor. Ulan biz sekize geçiremedik ya, böyle bir sıkıntı var. Hatta benim itemlerim artı dörtte yanıyor, böyle bir sıkıntı var. Ama Stern sekiz niye olmuyorsun sen? Ya şunu şöyle attım. Sen sekiz oldun, arkasından direkt yapıştırdık dokuza. Hadi. Böyle bir sıkıntı da olabiliyor bazen. Bütün envanteriniz yanabiliyor arkadaşlar. Bir tane sekiz item göremeden, pardon bir tane gördük. O da L R kitap. Bu arada şeyden, e, pustan aldığınız itemler refund liste görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu tekrar e, refund ettiğinizde verdiğiniz A V veya K C geri olarak hesabınıza eklenir. E, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, vaktimiz kalırsa muhtemel e, video sonuna P K ekleyeceğim. E, güzel P K anlarımızı en azından burada ufak da olsa görme, görmenizi istiyorum. Hepinize tekrardan görüşmek üzere. İyi oyunlar.